Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Gümüşhane Üniversitesi İlahiyat Fakültesinde hazırlık sınıfı öğrencilerine okutulan SEBİLUL LUGATİL ARABİYYE derslerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Sarf bölümü derslerimize başlıyoruz şimdi. Öncelikle sarf muhtevasında neler var bunları görelim arkadaşlar. Muhtevayat es-sarf diyoruz. Nahiv bölümünde olduğu gibi harfler konusu anlatılmış. Ben bu bölümleri atlayacağım yine arkadaşlar. Burada ilk iki bölümü atlayacağım. Üçüncü bölümden itibaren konuları anlatacağım sizlere arkadaşlar. Üçüncü bölümde ilk olarak eksamül kelime ve zemenül fiil, yani kelimenin kısımları ve fiilin zamanı konusunu anlatacağım. Tabi bu dersler arkadaşlar nahiv kısmına paralel olarak konular anlatılıyor bu bölümde de. Yani nahiv kısmında da kelimenin kısımlarından bahsetmiştik. Burada da ilk konumuz kelimenin kısımları. Tabii ki burada konuya sarf perspektifinden bakmaya çalışacağız. Dördüncü bölümde sahih ve mutel fiil konusu var. Beşinci bölümde tekil zamirlerle sahih fiil. Daha sonra çoğul zamirlerle sahih fiil, tekil zamirlerle mutel fiil, çoğul zamirlerle mutel fiil konularına bakacağız. Camit ve çekimli fiil konusunu işleyeceğiz. Sarf ölçüsü konusunu da işleyerek sarf bölümünün sonuna gelmiş olacağız arkadaşlar. En son 11 ve 12. bölümlerde deneme testlerini yapacağız inşallah. Peki değerli arkadaşlar, ilk ders ile başlayalım. Medhal diyeceğiz, yani giriş. İlmus sarf diyeceğiz burada arkadaşlar. İlmus sarf diyeceğiz. Yani sarf ilminden bahsedeceğiz. Evet, öncelikle yine bu ilmin, sarf ilminin, sarfın tanımını yapacağız. Açıklamasını söyleyeceğiz. Yedrusu ilmus sarfi bina'el kelimetil arabiyye ve taghyira fi şeklil kelimeti dahili. Sarf ilmi Arapça kelimenin binasına çalışır. Nahiv ilminde cümlenin binasına çalışır demiştik. Ve aynı zamanda et-taghyira fi şeklil kelimeti dahili, kelimenin dahili şeklindeki değişime çalışır arkadaşlar. Kelimenin dahili şeklindeki değişime çalışır. Bu sarf ilmi diyoruz arkadaşlar. Yani biz sarf ilminde sadece kelimeye odaklanacağız arkadaşlar. Kelimenin çekimiyle ilgileneceğiz. Ya da türevleriyle, müştaklarıyla ilgileneceğiz bu ilimde arkadaşlar. Peki kelimeyi nahiv ilminde sınıflandırdığımız gibi burada da söyleyeceğiz. Arapça bir kelime ya isimdir ya fiildir ya da harftir diyoruz arkadaşlar.
La yedrusu ilmus sarfi el fi'lel camid ellezî la yetegayyer vel isme gayrel mütemekkin el mebni vel harf min fi gibi. Yani şunu söylüyor. Sarf ilmi şunlara çalışmaz diyor arkadaşlar. Şunlar üzerinde çalışmaz. El fi'lel camid ellezî la yetegayyer, yani değişmeyen, sabit olan fiille çalışmaz. Fiille ilgilenmez bu sarf ilmi. Yani değişmesi gerekir. Vel isme gayrel mütemekkin el mebni, yani mebni olan isimle, yani sonu değişmeyen isimle de yine bu sarf ilmi çalışmaz arkadaşlar. Sonunun değişmesi gerekiyor. Ve aynı zamanda harflerle çalışmaz bu sarf ilmi arkadaşlar. Min gibi, fi gibi bu harflerle ilgilenmez. Çünkü bunlar zaten mebni olan kelimelerdir. Peki yedrusu ilmus sarfi, sarf ilmi çalışır. Yeniden söyleyelim. El fi'lel mutasarrif ellezî yetegayyer. Değişen yani mutasarrif, çekimli fiille çalışır. Vel ismel mütemekkin el mu'rab. Yani harekelendirilebilen muğrab olan isimle de çalışır. Bir daha söyleyelim. Sarf ilmi çekimli, değişen fiil ve mütemekkin yani muğrab olan isimle çalışır. Peki arkadaşlar yine söyleyelim. Durusus sarf diyelim. Sarf derslerinden neleri göreceğiz? Bunları söyleyelim. El fi'lul madi vel fi'lul mudari'u vel fi'lul mustakbelu vel fi'lul emr. Yani fiilin zamanlarıyla arkadaşlar mazi olsun, muzari olsun, mustakbel gelecek zaman ve emir fiili sarf derslerinde işleyeceğiz arkadaşlar. El mizanus sarfi, sarf mizanını, sarf ölçüsünü göreceğiz. El fi'lus sahihu vel fi'lul mu'tel, yani sahih ve mu'tel fiili göreceğiz. El fi'lul mücerred vel fi'lul mezid, yani mücerred olan fiil ile artırılmış mezid fiili göreceğiz. El fi'lul camidu vel fi'lul muştak, yani sabit olan fiille türemiş fiili göreceğiz. El fi'lul ma'lum vel fi'lul meçhul, malum ve meçhul fiili göreceğiz. El fi'lul müekket vel fi'lu gayrul müekket, müekket fiil ile müekket olmayan gayr müekket fiili göreceğiz. El ismül müzekker vel müennef, yani müzekker ve müennes ismi göreceğiz. El ismül müfred vel müsenna vel cem, tekil, ikil, çoğul isimleri göreceğiz. El ismül mücerred vel mezid, mücerred ve mezid isimleri göreceğiz. El ismü sahihu vel maksur vel menkus, sahih, maksur ve menkus ismi göreceğiz. Vel memdud ve aynı zamanda memdud ismi de göreceğiz. El ismül camid vel müştak, Sabit ve türemiş ismi de göreceğiz. El müstakkat, en neseb, et tasgir gibi türemiş, neseb ve tasgir, küçültme isimlerini göreceğiz arkadaşlar sarf derslerinde. Peki başlayalım arkadaşlar. Eksamul kelime diyoruz yine. Kelimenin kısımlarını yine tanımlayacağız. Nahiv ilminde olduğu gibi. Evet, öncelikle isimden başlayalım. İsmun. İsme örnekler verilmiş. İnsan ismi mesela Muhammed. Burada bir de cümle var. Muhammedun talibun. Muhammed öğrencidir. Hayvan ismine örnek hayvan bakara. Bakara yani inek. Hazihi bakaratun, bu inektir. Nebat yani bitki ismi burtukal, portakal anlamında. El burtukalu lezizun ne demek? Portakal lezzetlidir. Cemaat isme örnek verilmiş. Cansız yani sabit olan isme örnek verilmiş. Hâzâ kalemun, bu kalemdir. Zaman olan isimlere örnek verilmiş. Zaman bildiren isimler. Mesela mesa kelimesi akşam anlamında bir isimdir. Mesaul hayır diyoruz. İyi akşamlar anlamında. Mekan ismine Ankara kelimesi örnek verilmiş. Ankara'tu asimetu Türkiye ne demek? Asime başkent demek. Ankara Türkiye'nin başkentidir anlamında. Vasıf olan kelimeler de yine isimdi. Yani sıfat olan kelimeler. Ne gibi? Kebir mesela. Kebir büyük anlamında bir isimdir. El beytu kebirun, ev büyüktür anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, burada isme örnekler verildi arkadaşlar. Kelimenin kısımlarından ikincisi fiil. Fiil. Fiilin çekimleri vardı. Madin, mudari'un, emr. Evet, mazi fiil örnek yani geçmiş zamanı örnekler var burada. Ketebe Halidun ne demek? Halid yazdı anlamında. Dahalet Zeynebu, Zeynep girdi anlamında. Qara'at talibu, öğrenci okudu. Semi'atit talibetu, öğrenci işitti. Fehime Aliyyun, Ali anladı. Celeset Ayşetu, Ayşe oturdu anlamında. Burada mazi fiillere örnekler gördük arkadaşlar. Muzari olarak söylersek yani şimdiki zaman ya da geniş zaman, gelecek zaman gibi anlamlar veriyor. Yektubu Halidun diyoruz. Bu defa ne oldu? Halid yazıyor anlamında. Tedhulu Zeynebu, Zeynep giriyor anlamında.
Yakra'u talibu, öğrenci okuyor. Tesma'u talibetu, öğrenci dinliyor. Yefhemu Aliyyun, Ali anlıyor. Teclisu Ayşetu, Ayşe oturuyor. Emir fiili söylersek arkadaşlar, örnekleri emir fiile uygularsak, Uktub ya Halidu, yani ey Halid yaz anlamında. Burada nida harfini kullanmamız uygun olacaktır. Udhuli ya Zeynebu, ey Zeynep gir anlamında. İkra ya talibu, ey öğrenci oku. İsma'i ya talibetu, ey öğrenci dinle. İfhem ya Ali, ey Ali anla. İclisi ya Ayşe, ey Ayşe otur anlamında. Buradaki fiilleri söylemiş olduk değerli arkadaşlar. Tabi burada mustakbel yani gelecek zamanın elde edilişi açıklanmış. Gelecek zamanı ifade etmek için muzari fiilin başına ya bitişik olarak S harfi getirilir ya da ayrı bir kelime olarak sevfe kelimesi getirilir. Yani mesela ne diyeceğiz? Seyektubu Halidun ya da sevfe yektubu Halidun dediğimizde Halid yazacak anlamına gelir arkadaşlar. Mustakbel olmuş olur. Zaten örnekte verilmiş burada. Yektubu fiilinin muzari fiilin başına S yazıldığında seyektubu yazacak anlamında gelecek zaman ifade eder. Ya da yakra'u muzari fiilinin başına sevfe kelimesi getirildiğinde sevfe yekra'u okuyacak anlamında ifadeyi elde etmiş oluruz arkadaşlar. Peki harf kısmına bakalım. Kablel isim demiş. Yani isimden önce gelen harflerden. Mesela min harfi ceri. Muhammedun min Türkiye. Muhammed Türkiye'dendir. Burada min harfi Türkiye kelimesinin önüne gelmiş arkadaşlar. Kablel fiil, fiilden önce gelen harfler de vardır. Len gibi mesela. Ene len ehruca, ene len ehruca ben çıkmayacağım anlamında. Len harfi fiilin önüne gelmiş. Kablel isim vel fiil, yani isim ve fiilden önce her ikisinden önce de gelen harfler vardır. La gibi, ma gibi arkadaşlar. Ma hâzâ kitaben ne demek? Bu bir kitap değildir anlamında. Ma burada İsmin önüne gelmiş arkadaşlar. La ilahe illallah diyoruz. La burada ilahe yani ilah kelimesinin önüne gelmiş. İsmin önüne gelmiş. Ma harecet talibu öğrenci çıkmadı anlamında. Ma burada fiilin önüne gelmiş. Rukayyetu la tedrusu Rukiye çalışmıyor anlamında. Burada la fiilin önüne gelen bir harftir arkadaşlar. Peki bu açıklamaları verdikten sonra şimdi örneklere bakalım, alıştırmalara bakalım. Da alamete sah ev hata. Evet, doğru işareti ya da yanlış işareti koy diyoruz arkadaşlar. Ya tik koyacağız ya da çarpı koyacağız. Kelimetu medrese fi'lu ma'din. Evet, medrese kelimesi mazi fiil mi arkadaşlar? Buna yanlış diyeceğiz. Çünkü medrese kelimesi fiil değil bir isimdir. Okul anlamında. Kelimetu yetekellemu fi'lun emr. Evet, yetekellemu kelimesi emir fiil mi arkadaşlar? Bu da yanlış. Neden? Yetekellemu emir fiil değil, muzari bir fiildir. Yetekellemu konuşuyor anlamında. Kelimetu ila harfun. Doğru mu arkadaşlar? İla kelimesi harf midir? Evet, harftir. Dolayısıyla buraya tik atıyoruz doğru anlamında. Kelimetu mevzun fi'lun mudari'un. Doğru mu arkadaşlar? Mevz, muz kelimesi muzari fiil mi? Hayır, doğru değil. Çünkü muz kelimesi bir isimdir. Kelimetu İstanbul ismun. İstanbul kelimesi isimdir diyor. Doğru diyoruz arkadaşlar. Özel bir isimdir. Kelimetu la harfun. La kelimesi harf mi arkadaşlar? Evet, harftir. Hem ismin hem de fiilin önüne gelen bir harftir arkadaşlar. Doğru diyoruz. Kelimetu uhrucu fi'lun mudari'. Evet, uhruç kelimesi muzari fiil mi arkadaşlar? Hayır, muzari fiil değil, emir fiildir diyoruz. Uhruç çık anlamında. O halde yanlış diyoruz. Evet, bu alıştırmamız bu şekildeydi. Şimdi haddidil isme vel fi'le vel harfe. Yani isim, fiil ve harfi belirle diyor arkadaşlar. Evet, ilk cümleye bakalım. Cümleler verilmiş. Zehebet talibu ilel cami'a. Ne demek arkadaşlar? Öğrenci üniversiteye gitti anlamında. Burada söyleyelim. Zehebe fiil, et talibu isim, ila harf, el camia isim diyoruz. Nezelet Fatımatu minel hafile. Fatıma otobüsten indi anlamında. Nezelet fiil, Fatıma isim, min harf, el hafile isim diyoruz. Yusallil müslimu fil mescidi. Müslüman mescitte namaz kılıyor anlamında. Hemen söyleyelim. Yusalli fiil, el müslim isim, fi harf, el mescid isim.
Yaka'ul mescidul aksa fi Filistin. Evet, Mescid-i Aksa Filistin'de yer alır, bulunur anlamında. Burada yaka'u fiil, el mescid isim, el aksa isim, fi harf, Filistin isim. Kul e'udhu bi rabbil felak. Evet, Felak suresinin ilk ayeti arkadaşlar. Kul burada fiil de anlamında. E'udhu yine fiil arkadaşlar. Sığınırım anlamında. Bir Rabbi derken burada bir harfi var. Bir de Rab kelimesi var. Rab isim burada. El Felak yine burada isim arkadaşlar. Len yehruce Ahmedu minel beytil yevm. Yani Ahmet bugün evden çıkmayacak anlamında. Len harf, yehruca fiil. Ahmet isim, min harf, el beyt isim, el yevm isim. La havle ve la kuvvete illa billah. La burada harf, havle isim, va ve harf, la harf, kuvve isim, illa harf diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Bir harf burada. Allah yine bir isimdir arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bir alıştırma daha var. Havvilel fi'lel mudari'a ila fi'li emrin kema fil misaleyn. Evet, iki misalde olduğu gibi muzari fiili emir fiile dönüştür, çevir anlamında. Yehrucu Ahmedu mines saffi ne demek arkadaşlar? Ahmet sınıftan çıkıyor anlamında. Buradaki fiil emir fiile dönüştürülmüş. Yani hareceden yehrucu muzari fiil, uhrucu dediğimizde emir fiili oluyor. Tabi ismin önüne nida harfi getirdiğimizde daha uygun olacaktır. Uhruc ya Ahmedu mines saffi. Ey Ahmet sınıftan çık. Evet, emir fiile dönüştürdük arkadaşlar. İkinci örneğe de bakalım. Diğerlerini biz yapacağız. Evet, ikinci cümle şu şekilde. Teftahu Ayşetül babe. Ayşe kapıyı açıyor anlamında. Şimdi diyeceğiz ki ey Ayşe kapıyı aç. Fetaha fiilini yani teftahu fiilini emre çevirdiğimizde tabi Ayşe müennes olduğu için müennes hitap kullanacağız. İftahi ya Ayşetül babe. Ey Ayşe kapıyı aç şeklinde olur arkadaşlar. Peki yedrusu İbrahimu kethiran. İbrahim çok çalışıyor anlamında. Şimdi biz emir yapacağız. Şunu diyeceğiz. Ey İbrahim çokça çalış. Yani Udrus ya İbrahimu kethiran diyeceğiz. Udrus diyeceğiz. Tenzilu Zeynebu minel hafile. Zeynep otobüsten iniyor anlamında. Biz şunu diyeceğiz. Ey Zeynep otobüsten in diyeceğiz. Zeynep müennes olduğu için dikkat edelim. İnzili ya Zeynebu minel hafile diyeceğiz. İnzili ya Zeynebu minel hafile. Ey Zeynep otobüsten in anlamında. Yersumu Halidun suretel Kabe. Halid Kabe'nin resmini çiziyor anlamında. Biz şunu söyleyeceğiz. Ey Halid Kabe'nin resmini çiz diyeceğiz. Yani Ursum ya Halidu suretel Kabe diyeceğiz. Ursum ya Halid. Yerkebu Muradun es-seyyara. Murat arabaya biniyor anlamında. Ey Murat arabaya bin diyeceğiz. İrkeb ya Muradu es-seyyarete. Evet, Murat arabaya bin. Tetruku Hadicetu deftera. Hatice defteri bırakıyor anlamında. Şunu diyeceğiz. Ey Hatice defteri bırak şeklinde emre döndüreceğiz. Utruki ya Hadicetu deftera. Utruki ya Hadicetu ed-deftera dediğimizde ey Hatice defteri bırak anlamına gelir değerli arkadaşlar. Peki son alıştırmaya baktığımızda uktub ba'dal kelimati ma'a zumelaik ve haddid nev'aha isim, fiil, harf. Yani şunu diyor, arkadaşlarınla bazı kelimeler yaz ve bunların çeşitlerini belirle diyor. İsim, fiil, harf şeklinde arkadaşlar. Evet, bu alıştırmayı sizlere bırakıyorum. İsteyenler bu alıştırmayı yapabilirler arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.